Daha detaylandıracağız. Sevgili Zeki, Fatih Tekke e, bir heyecan getirmişti Trabzon'a. E, hafta boyunca bunun heyecanı yaşandı. Kolay değil tabii. E, bu sezon üçüncü teknik adamı. E, bu kadar zamanda elbette takıma e, futbolla ilgili dokunmak çok kolay değildir ama mental olarak dokunabilirsiniz. Bugün ilk deplasman galibiyeti geldi. Başakşehir'de bu ligin hani şampiyonluk kazanmış derli toplu takımlarından biri Başakşehir deplasmanında geldi. E, bunu nasıl okumak lazım? Bu galibiyet Trabzonspor adına ne ifade ediyor? Nerelere taşır? Özellikle kupa hedefi açısından da moral olmuş mudur?
Kesinlikle öyle. Ben hep e, Şenol Güneş dönemi şuradan eleştiriyordum Şenol Güneş'i. Tamam, A plus bir teknik direktör de sağ kenarındaki o soğuk duruşu, karamsar duruşu takımı da etkiliyor demiştim hep. Yani biraz hoca canlan, gül, takımla iletişim kur. Bugün şunu gördük. Yani maçtan önce bir defa Fatih Tekke takıma abilik yapmış. Kardeş gibi yaklaşmış, dokunmuş, sevgi yaymış. Ya bu çok önemli. Yani takıma enerji vermiş, sevgi vermiş, cesaret aşılamış. Bugün sağ kenarında bakıyorum. Sürekli oyunun içinde, hani golcülüğü, futbolculuğu döneminde maçı nasıl yaşarsın sağ içinde? Sağ kenarında o şekilde yaşadığı, maçın durduğu her an belirli oyuncularını kenara çağırıp mini toplantılar yaptı, taktik verdi, oyunu okudu. Tabii ki ilk maçta senin de dediğin gibi hiçbir teknik direktörün elinde sihirli değnek yok. Ama ilk maçında e, sınıfı geçti, tam not aldı. Hani Şenol Güneş'in üç yüz gündür ki bu sezon on iki deplasmanda galip gelememesi takımın, geçen yıl Başakşehir işte on sekiz Mayıs'ta en son Başakşehir'i yenerek Trabzonspor deplasman galibiyeti serisi, deplasman galibiyetine son vermişti. Ondan beri üç yüz gündür galibiyeti yoktu. E şimdi bu galibiyet gelirken yine Başakşehir'e karşı geldi ama e, oyunu okurken e, şunu söylemem lazım. Bir defa Uğurcan Çakır'dan Banza'ya kadar her oyuncu haz alarak, yani e, hem maçı yaşadılar, hem teknik direktörü Fatih Tekke için oynadılar, hem de keyif alarak oynadılar. Yani tabii ki Trabzonspor'un yine çok eksiği vardı ama birbirlerinin açıklarını kapattılar saha içinde. Bu yardımlaşma çok önemliydi. Hani e, fobi haline geldi demişti Şenol Güneş. Ben buna çok e, Trabzonspor için bunu Şenol Güneş nasıl söyler diye içimden kızmıştım hocaya. İçten içe. Fobi olur mu? Dört, yani Türk futbolunun e, dört büyük takımından biri. Yani Trabzonspor'un forması deplasmanda boş olsa bile rakipten korkmaz. Fobi falan değil. Yerle bir etti Fatih Tekke sonuçta. Fobi olmaz. Yani oynarsın, kazanırsın. Sen deplasmanda mücadele etmiyordun ki. Bugün baktık iki sıfırdan sonra mükemmel oynayan bir Trabzonspor vardı. Ama e, şunu da söylemek lazım. Yani bir sıfırdan, yani on beşinci dakikadan e, ilk yarı bitimine kadar Başakşehir oyunu tek kaleye çevirdi. Burada Uğurcan Çakır Hem penaltıyı kurtardı, sonrasında Deniz Türüç'ün şutunu kurtardı. Aynı andaki süper bir de Pi, Pi, Piontek'in Piontek'in yere çarptırarak bir vuru, kafa vuruşu vardı.
Oyunun kırılma anları var. Oyunun kırılma anları var. Direkten dönen top var daha başında. Kafa vuruşu var.
Onu da muazzam çıkardı. Yani e, Fatih Tekke ile takıma bir heyecan gelmiş. Taraftara bir heyecan gelmiş. Ve en önemlisi şunu söyle, şunu söylemem lazım. Fatih Tekke sadece sahadaki oyuncularını değil, bütün yedek kulübesini, bütün ekibini topladı. E, stattaki Trabzonspor taraftarına götürdü. Seyirciyi selamlattı, alkışlattı, e, gönül aldı. Yani burada Trabzonspor hasreti çeken Trabzonspor taraftarına işte futbolcusuyla kendisi de giderek e, o anı, o e, galibiyet coşkusunu yaşadılar. Trabzonspor için bir kırılma anıydı. Çünkü deplasmanda kazanamayıp e, topal bir Trabzonspor vardı. Evinde kazanıp deplasmanda gülemeyen. Şimdi bundan sonra Trabzonspor'da mutlaka bir çıkışı olacak. Ama elbette ki bu süreçte kötü sonuçlar da olacaktır. Ama Fatih Tekke bir heyecan getirdi. E, Fatih Tekke için e, camianın destek vermesi lazım. E, bence Trabzonspor e, takım olma yolunda bugün gördük. Yani hani niye oyun çıkmıyor diyor Reha Hoca mesela. E, bugün çıktı işte. üç sıfır hem de. Başakşehir Trabzonspor'a ters gelen bir takım. üç sıfırlık bir oyun çıkardı hoca. Ben tebrik ediyorum.
Peki daha detaylandıracağız. Tek tek önce bir girizgah yapalım. Ondan sonra maç maç detaylandırmaya çalışırız. Reha Hocam şimdi çok zor. Aynı saatte iki maç olunca benim gözler şaşı oldu. Bir oraya bir oraya bakmaktan sıkıntılı bir durum.
Öyle oluyor.
<laughs> Ee, ama elden geldiğince her ikisini de alıcı gözle seyretmeye çalıştık. O imkanlarımız var. Televizyonu açtık, onu açtık. Ekranlarımız da büyük. Ee, şimdi Beşiktaş adına açıklanması çok zor bir mağlubiyet oldu bu. Konya takımını yürekten tebrik etmek lazım. Hep vurguladım. Cansiperhane oynadılar. Yani gerçekten tüm Konyaspor takımına, Recep Hoca'ya, futbolculara canı gönülden bir tebrik yollayalım buradan. Ama Beşiktaş açısından düşünülmesi gereken çok şey var. Öte tarafta Trabzonspor'da siz hep derseniz ya anları doğru oynamak lazım diye.
Ara anları.
O ara anlarda kırılma anlarında biraz şansı da yardım etti. Bazı oyuncular başta Uğurcan olmak üzere çok değerli işler de yaptı ve sezonun ilk deplasman galibiyetini alarak bir rüzgarını doldurdu. Hep fırtına fırtına falan diyorduk ya. Evet. Şimdi bir rüzgarı doldurdu. Bakalım fırtınaya dönüşür mü? Siz nasıl gördüğünüz her iki maçı da görebildiğiniz kadar tabii hocam.
Yani aynen. Ben iki taraf için konu başlıklarıyla gireyim. Hem kıyaslama gibi olur iki maçın. Şimdi Fatih Tekke ile Trabzonspor'un başlangıcında benim gördüğüm net bir şekilde saha içinde enerjisi yüksek, motivasyonu e, mükemmel bir takım vardı.
Diğer tarafta e, baktığımızda Solskjaer'le beraber ilk geldiğindeki takımın enerjisi yok ve motivasyon da düşmüş durumda.
O da enteresan ya.
İki, iki maçta net bir şekilde bunlar vardı. Ee, yani oyun anlamına baktığımızda Trabzonspor'da Fatih Tekke'nin ufak ufak dokunuşları var. Neyi mesela beğendim? Yani antrenör biraz daha derinlemesine düşünecek ve esneyecek. Bir bakıyorsun maç bir sıfır iken çok doğru bir şekilde hiç bunu denemiyorlar. Şimdi madem öyle e, deplasman oynuyorsun, bir sıfır öndesin, açık alana çıkmak istiyorsun. Muhammed Çam'ı on numara almadı. Çok doğru sağ çizgiye aldı. Orada da oynayan, sağ içeri penetre eden, dripling yapan bir oyuncu. Gitti Vişka'yı öbür kanada aldı. Vişka ne yaptı? İkinci golde pası attı. Pası attı. Tek banza bıraktı. Ozan'ın golü oldu. Şimdi böyle ufak dokunuşlar yaptı.
Ortadan sıkıntı yaşanacağını düşünmüş, daha kanatları kullanmak istemiş, uzun boylu stoperler var oraya şişirmeyin demiş, yerden demiş.
Tabii, tabii. Mesela kanatları tabii de, tabii, tabii.
İşte yani bir şeyler, bir dokunuşları var.
De, bir, bir, şimdi e, bunları yaparken e, mesela e, yine orta sahada mesela stoper sakatlandığı zaman Hüseyin Serdar yine oraya yama yapmadı mesela Mendy ve Lundstram'la. Onun yerine daha orijinal stoper Serdar'ı soktu. Şimdi bu dokunuşları yapıyor. Vişka eldeki malzemeyi Fatih, Fatih Tekke bunu kullanırken öbür tarafta öbür tarafta geçen haftadan şimdi bak geçen hafta geçen haftadan Tayyip Talha, Chamber, Chamberlain aynı zamanda üretmekte, top ayağına geldiğinde oyuna akıl koyamayan, ne yaptığını bilmeyen bir dağınık bir Beşiktaş var.
Öte yanda ne oluyor peki? Solskjaer sağda yine Tayyip
Ya Beşiktaş yedi hafta iyiyken geçen hafta mağlubiyetten sonra sıkıntı yaşayan Beşiktaş var. Şimdi e, diğer tarafta şu bak çok ince bir konu var. Başakşehir üç sıfır yendi bugün. Başakşehir'i Alanyaspor çalıştırırken Fatih Tekke geldi. Kaç kaç bittiğini biliyor musunuz maçın? dört iki yanılmıyorsam bitti, mağlup oldu. Nasıl mağlup oldu biliyor musun? Öne geçti, goller kaçırdı. Bu pas topla çıkmak yerine kaptırdı. Toplarla gol yedi Başakşehir'e. Ligin ilk yarısında.
pasla kale vuruşunu kullanarak öyle pas pas çık.
Öyle goller yedi bak Ender ve mağlup oldu. Bir ders çıkarmış. Dediğin gibi ne yaptı? Ya dedi ki merkeze dedi kim oynuyor? Opoku'yla Ba. Yüksek banzaya atmam. Kenarlara atarım. Kim orada? Vişka ile Sikan'a doğru o top kenar merkeze doğru döndüğünde daha etkisiz olur. Ve de nitekim pas yeri geldiğinde yaptı. Yeri geldiğinde ne yaptı? İlk gol gibi direkt birinci yani savunma bölgesine, hücum bölgesine bir teğet pas atıldı Sikan'a doğru. Onun sağ tarafa döndü. Vişka, Pedro ikili oyunla Banza golü attı. Yani direkt de çıktı. O bir şekilde ders almış. Alanya'da Başakşehir maçında ders alan bir Fatih Tekke var. Solskjaer de geçen haftadan ders almayan, geçen hafta on kişiyle bile yenilen, ürete, üretmekte sıkıntı yaşayan bir Beşiktaş. Aynı zamanda oyuncu tercihleri de. Yani sen Tayyip Talha'la şimdi yine geçen hafta oynatıyorsun. Sen bu oyuncudan ne bekliyorsun? Ya Onur çok iyi oynayamayabilir. Bir daha söylüyorum. Rashica'yı oraya koyarsın. Önüne Muçi'yi koyarsın. Ya bir Chamberlain yerine Hacı Ahmetoviç. Yani çok muhafazakar bir profil çiziyor Chamberlain. İlk geldiğinde evet çok klas bir adam, her zaman söylüyorum.
Şey, Solskjaer.
Özür dilerim. Solskjaer çok klas bir adam, çok iyi niyetli ama bu kadar da hata olmaz. Yani bu